Bryant seferine dün itibariyle başladı.
Bir dakika, bir uyarıda bulunayım. Vatan sayfayı yatırmış. Yani bu enlemesine var mı gazete burada? Sen devam edebilirsin.
Kanatlar sığsın diye.
<laughs> Herhalde. Güzel olmuş ama. Yok, burada yok.
Aç aç gazeteyi aç. O yoktur kesin.
Bulabilirsem açacağım mı?
Hani o lazım mı?
<laughs> Bir o yok galiba, var.
Varmış.
<laughs> Şöyle ya. Ya bu genelde şeylerde yapılır. İşte şampiyonluk sonrası falan şeyler var.
Evet.
Onun etkisini yapmış yani Kobe.
Ergin Ataman'ın yaptığı bir espriyle başlayan süreçte kimsenin inanmaya bile gönüllü olmadığı bu transfer için dün Amerika'ya giden Başkan Yıldırım Demirören'le yönetici Şeref Yalçın yarın 32 yaşındaki fenomen ve menajeriyle görüşmeye başlayacak. Los Angeles'ta saat 13.30'da bir araya gelecek olan taraflar aradaki 500 bin dolarlık fark için pazarlık yapacak. Kobe'nin de bir kısmına katılacağı toplantıda görüşmeyi Amerikalı oyuncu adına iki menajeri Rob Pelinka ve Warren Ledrini yönetecek. Los Angeles Lakers'lı yıldızın aylık istediği 1 milyon dolara 500 bin dolarla yanıt veren Beşiktaş'ın bu rakamı görüşmede artırması bekleniyor. Başkana güven tam. Kobe'nin menajerleri tarafından Amerika'ya çağrılan Beşiktaş adına bizzat Los Angeles'a giden Demirören ise siyah beyazların bu transferdeki en büyük kozu. Çünkü Beşiktaşlı yöneticiler başkanlarının Kobe ile baş başa görüşmeye gitmesini çok olumlu bir hamle. Başkanın bizzat gitmesi büyük bir avantaj olur ve daha ciddi gözükürüz. Başkan da işi bitirmek için elinden geleni yapar cümleleriyle değerlendirdiler. Tabii Demirören'in haricinde iki büyük avantajı daha var Beşiktaş'ın. İlki Deron Williams transferi. Kobe yakından tanıdığı Williams'la aynı takımda olduğu için yabancılık çekmeyecek. İkinci avantajsa tabii ki oyuncunun sponsorlarından olan Türk Hava Yolları. THY de Beşiktaş adına her türlü fedakarlığı yapmaya hazır.
Kobe'yi gelirse havaalanında değil daha başka bir şey yapmak lazım karşılamaya.
Havada karşılayalım.
<laughs> F-16'larla. Ha şey olabilir mi acaba? Gemiyle falan Boğaz'a girip şöyle Beşiktaş limanına.
Hı hı.
Boğaz'ın iki yakasında. Kobe yani.
Tabii. Gece gelirse İstanbul'un ışıklarını yakıp söndürebiliriz falan.
<laughs> Olabilir yani. Hiç dalga geçme vallahi olur. Yani Higuain'i bile 3000 kişi karşıladıktan sonra şeyde abi Higuain'i bir de yani düşün. Havaalanında
Sen benim dalga geçtiğimi düşünüyorsun.
ne bileyim İstanbul'un ışıklarını yakıp kapayınca falan dedim.
Niye var böyle uygulamalar? Mesela şey
Aydınlık için bir dakika karanlık uygulaması vardı bir ara.
yok şeyde var işte Wisconsin'da o neydi o? Onların meşhur futbol takımlarının adı ne? O çünkü böyle sabaha karşı deplasmandan döndüğü zaman bütün Wisconsin ışıkları açıyormuş gece uyanıp.
İnerken açıp kapıyorlar. Süper.
Tabii. Green Bay Packers için.
Güzel.
Tabii.
İyiymiş. Yapalım o zaman.
Yapalım. <laughs> Hürriyet, Kobe çağırdı gittiler. Demirören basketbol şube sorumlusu Şeref Yalçın'la birlikte Amerika'ya uçtu. İkili Kobe Bryant ve menajeriyle görüşecek. Demirören ve Yalçın ikilisi apar topar Amerika'ya uçarken Kobe Bryant'tan bir telefon geldi. Menajerleri vasıtasıyla Beşiktaş Başkanı ile temas kuran Amerikalı yıldız gelin görüşelim dedi. Bunun üzerine de Amerika yolculuğu başladı.
Vay vay vay.
Hıncal Uluç'la soru cevap foto maç. Kobe Bryant keşke gelse. 3 maç oynasa da olur. Ne olacak yani? Bırak Kobe, Michael Jordan basketbola dönse ve gelse koşarım salona. Bunlar hareket getirir, ilgi uyandırır, popüler olaylar. İyi bir organizasyon yaparsan karşılığını alırsın. Şimdi İstanbul'da iki tane kocaman salon var. Geçen sene Galatasaray ile Fenerbahçe arasında oynanan maçlar o salonları rahat rahat dolduğunu gösterdi. Demek ki basketbolda potansiyel var. Üzerine de az bir şey koyarsan salonları doldurmak, stadı doldurmaktan kolay. Kobe'ye Beşiktaş forması giydirirsen kaç tane forma satarsın? Bunlar çok cazip girişimler. 1986'da ben Dünya Kupası'nı izlemeye Meksika'ya giderken cebimde Galatasaray Başkanı Alp Yalman imzalı mektup vardı. Pele'ye hitaben yazılmış. Bu mektubu getiren arkadaşımız Hıncal Uluç sizinle Galatasaray konusunda her türlü görüşmeyi yapmaya yetkilidir diye.
Vay menajer gazeteci.
Ya Alp arkadaşım <laughs> yan yana oturuyoruz tribünde. O zaman işte öyleymiş ama ya.
Başka nasıl bağlantı kuracaksın değil mi?
Tabii berberler de sünnet yapıyormuş mesela, onun gibi. Yan yana oturuyoruz tribünde. Dedi ki düşünebiliyor musun? Pele bir maç için geldi İstanbul'a ve Galatasaray forması giydi. Amerika'da Kozmos'la oynadıktan sonra futbolda bırakmış. Ama işte bizim Yasin'den, yani Yasin Özdenak'tan dolayı Yasin kaleciydi Pele'nin kaptan olduğu takımda. Yasin'den dolayı kafasında bir Galatasaray Türkiye imajı var diye düşündü Alp. Dedi ki konuş ne istiyorsa gelsin bir maç. 3 maç oynasın. Pele futbolu bıraktım, sonra Amerika'ya da döndüm, bir daha bıraktım. Bir daha dönersem olmaz, artık çok yaşlandım dedi ama bu düşüncelere benim bir itirazım yok. Dikkatleri çekmek, cazibe yaratmak güzel bir şey. Yani düşünebiliyor musun? Bir Beşiktaş-Fenerbahçe maçı, bir tarafta Kobe Bryant oynuyor, diğer tarafta LeBron James oynuyor. Bir maç için gelmiş olsa bile bu tarihi bir maç olur. Vay be, o ne Fener-Beşiktaş maçıydı. Hakikaten de öyle.
Güzel olur doğru ama benim aklım şeyde kaldı tabii, sünnet yapan <laughs> berber.
<laughs> Berber.
Diş çekerlerdi de sünneti.
Diş, tabii tabii.
O da eskiden sünnet de mi yaparlarmış?
Diş miydi yoksa arkadaşlar?
<laughs> Diş çekerlerdi.
Yok, ikisi de var ya. Sana diş çeken ötekini haydi haydi yapar.
Diş çeken sünneti aynen yapar.
Ne var canım?
Doğru söylüyorsun.
Habertürk bu kulübün eşeği ben miyim? Meriç Müldür'ün haberi.
Estağfurullah.
Beşiktaş dünya çapında ses getirecek bir adımın eşiğinde. NBA tarihinin en önemli oyuncularından biri olan Kobe'nin siyah beyaz formayı giymesi için geri sayım başladı. Sponsor arayışları hız kazandı. Türk Hava Yolları ön plana çıkarken Beşiktaş camiasının içindeki şirket sahiplerinden ses seda çıkmadı. Başkan da dünkü yönetim toplantısında sponsor olmasa bile Kobe'nin parasını cebimden veririm ama bu kulübün tek eşeği ben miyim diye dert yandı.
Estağfurullah başkan yani.
Fanatik futbolun patronları, İtalya'nın yüksek tirajlı spor gazetelerinden La Gazzetta dello Sport, Roman Abramovich'in Chelsea'yi satın almasıyla başlayan futboldaki zenginler kervanına son katılan isimleri manşetine taşıdı. Transfer borsasında fırtınalar kopartan yeni patronlara yer veren gazete Ünal Aysal'ı da bu zenginlerin arasına kattı.
O sonunda Katar yaptılar bizi bak. Diyorduk, diyorduk, <laughs> diyorduk.
Manchester City <laughs> ama öyle değil.
Nihayet.
Manchester City aynı şey mi?
Değil mi?
Ha, bir bildiğin mi var?
Şimdi zengin, işte zenginlik bütün Arapları, Rusları falan.
E canım hep zenginler bizde başkan olur.
Ama onlar cebinden para koyuyor. Bizimkiler koymuyordu eskiden.
Onlar kulüp sahibi.
Evet.
Manchester City'nin sahibi Mansur bin Zayed'in ardından zengin iş adamları tarafından yönetilen Avrupa kulüplerinin sayısının arttığını kaydeden gazete, Ünal Aysal dışında Paris Saint Germain'e bir ayda 80 milyon euro harcayan Katar fonunun baş aktörü Şeyh Hamad, İspanya'nın sıradan ekiplerinden Malaga'yı aldıktan sonra transfere 70 milyon euro saçan Abdullah bin Nasser, Roberto Carlos'u alarak adını duyuran Anzhi'nin patronu Süleyman Kerimov ve Zenit'in sahibi Alexander Dyukov'u örnek verdi. Bu yeni isimlerin transfer pazarını allak bullak ettiği belirtilirken yaptıkları başarılı hamleleri İtalyan kulüplerinin yanıt veremediğine dikkat çekildi. Kıskanmışlar, ben sana söyleyeyim. <laughs> Vatan. Aysal'dan 25 milyon dolar Yalımcan Sarpyel'in haberi. Göreve geldiği gün olan 14 Mayıs 2011 tarihinden bu yana, yani 80 günlük süreçte muhalefetin cebinden para vermiyor diye eleştirdiği başkan kendi hesabından 25 milyon dolar harcayarak Galatasaray'a ilaç oldu. Sarı kırmızı futbolcuların geçen sezondan kalan 46 milyon dolar tutarındaki alacakları için elini cebine atmaktan çekinmeyen Aysal son olarak oyuncuların hesabına 8 milyon dolar gibi hatırı sayılır bir para yatırdı. Kulübün öz kaynaklarının da devreye sokulmasıyla alacaklar 4 milyon dolara kadar düştü. Aysal şahsi hesabından çıkardığı bu 25 milyon doların bir kısmını ise transfer peşinatlarında kullandı.
Bunu sorduk Twitter'da.
Hı hı.
Başkanların maddi destek vermesi kulüplere yarar mı getiriyor, zarar mı diye. Bir cevaplardan birinde şey vardı. Bugüne kadar sorulmuş en kötü soru.
Ama şimdi bunu sen <laughs> güzelmiş.
<laughs>
Bugüne kadar verilmiş en güzel cevap yani.
Evet, en iyi cevaplardan biri.
Peki
Ne diyorlar buna? Bu köprü finansman mı diyorlar? Geçici olarak sıkışmışken vermek
şimdi onu soracağım sana. Onu soracağım. Bu paralı başkan cebinden harcıyor mu anlamına mı geliyor sence?
demek değil. Değil. Yok.
Yoksa Ünal Aysal çok başarılı bir iş adamı.
Borç veriyor demek. Cebinden borç veriyor demek.
Parayı, pulu, finansmanı, bütçeyi, her şeyi çok iyi bilen.
Ama işte bunlar kabul edilmeyecek sana yakında.
Bu hani evet, o ayrı konu. Ben o kabul edilmeyecek. O UEFA'nın, FIFA'nın yaptırımları ilgili bir şeyden söz etmiyorum. Mevcut durumdan bahsediyorum. Senin görüşünü sormak istiyorum.
Ay, paralı başkan tabii öyle Araplarla falan karşılaştıracak bir durum yok canım. Yanlış bir karşılaştırma. Tabii ki öyle. Ama o haberin yapılma sebebi şu.
Ben de o kanaatteyim.
İşte Galatasaray'ın işte Drogba'ya teklifte bulunması, yani bir dolu önemli isme teklifte bulunmasından dolayı o haber çıktı o şekilde.
Kıskanmışlar. Peki. O zaman şu Twitter'ı okuyalım. Yaman Akıncı diyor ki başkanın yaptığı maddi destek planlı programlıysa ve geri ödeme bir sisteme oturtulmuşsa yemek kadar su kadar gerekli. Evet. Mehmet Miskin bu destek verenin tutumuna bağlı. Eğer verdiği desteği bir koz olarak kullanıyorsa eksik kalsın. Yunus Coşkun elleri kolları bağlıyor. Fişi keyfince koz olarak kullanmak nasıl olabilir kulüp yöneticinde?
Parayı, verdiği parayı mı?
Ha, yani
Kardeşim 120 milyon dolar bu kulübün bana borcu var.
evet.
İşte isteyen gelsin alsın bakayım.
Ama hani şimdi bir dakika.
<laughs> Derse mesela bir başkan.
Ama bu kulüp başkanlığı niçin yapılır? Kulüp yöneticiliği bir taraftarlık duygusuyla değil mi? Amatörce yapılır. O kulübü sevdiğin için.
Tabii öyleyse sorun yok zaten.
Yani dolayısıyla bunlar ama bugüne kadar yaşanmış şeyler diyorsun yani.
Hayır, ben söyleyeyim sana, bu kulübün bana 100 milyon dolar borcu var. İşte bu parayı ödeyebilecek olan varsa gelsin alsın başkanlığı diyecekse
Yani hani hayır kulüpçülükte, kulüp yöneticiliğinde böyle bir şeyi koz olarak kullanmak çok anlamsız, mantıksız
kuşkusuz öyle. Ama kullanılamaz mı? Kullanılır.
olmadı desek yalan olur.
Yalan olur.
Yunus Coşkun elleri kolları bağlıyor. Kişi keyfince kulübü yönetiyor. Günümüz koşullarına göre çok ilkel bir durum.
Aynen, ben de benzer kanattayım hadi.
Altan Danışman, evet. İlk iki farklı yönde de örnekler var ama parasını sükse adına kulüp için kullanıyormuş gibi gösteren başkan zarar veriyor. Enes geri dönmez. Bence anlık çözümler için yapılan bir hareket, kulübe yararı kesinlikle yok. Metin Tutçuoğlu, düdüğü çalanın yönetici kabiliyeti ya da kabiliyetsizliğine göre kulüpler batıyor. Ünal Yalçın, üzülerek söylüyorum, kulüpler başkanlarından değil başkanlar kulüplerinden alıyor paraları, muhasebe hesapları, kayıtları incelensin. Oo.
Bak bu ciddi iddia.
Ahmet Can Balkır, kesinlikle zarar, bir süre sonra herkes paralı başkan aramaya başlıyor. Ondan sonra da profesyonellik sorunları çıkıyor. Ahmet Bölük çok fazla olmadığı sürece iyidir. 20-30 milyon euro olabilir mesela en fazla. Star Elmander gaz verdi. İsveçli Yıldız vatandaş İbrahimovic'e meydan okudu. Galatasaray'ın yeni 9 numarası İbra daha teknik ve daha güçlü. Bense ondan hızlıyım ve topun arkasından koşarım. Formamın hakkını vereceğim dedi. Fotomaç Elano sonunda işe yarayacak. 2010'da Santos'a gönderilen Elano'nun bu kez Galatasaray yararı olacak. Attığı gollerle adeta patlama yapan Elano'ya Rusya Ligi'nin transferdeki çılgın takımlarından Anzi ciddi biçimde kancayı taktı. Bu haber Sarı Kırmızıları direkt ilgilendiriyor. Brezilyalı'yı 2 milyon 900 bin euroya satan Sarı Kırmızılar satış hakkını elinde bulunduruyor. Sözleşmede Elano başka takıma giderse bu transferden Galatasaray %50 pay verileceği konusunda madde koyulmuştu.
Bizim burada çıkmayan para kadar isteyen Santos'la Anzi'nin anlaşma sağlamasına da Galatasaray kasasına 3 milyon euro girecek. Hani bu bizden printer'da son harfler çıkmıyor. Ben onu idare ediyorum, okuyorum. Ama şimdi burada rakam olunca idare edemedim. O rakamı acaba söyler misiniz arkadaşlar?
Bana söyler misiniz? Fotomaçın haberi değil mi? Ben sana bulayım ha.
6 milyon euro istiyormuş Santos ve ya şimdi pardon %50 pay vereceğine göre kasasına 3 milyon girecek diyor zaten.
Tamam.
Ben hesabı yapmadım. <laughs> Onu 2 ile çarpmayı akıl edememişiz. Peki tamam.
Tabii.
Olsun, gene de printer'ı tamir ettirmekte yarar var.
Üniversite sınavına gireli çok oldu tabii.
<laughs> Tabii tabii. Cimbom'a rakip çıktı.
%50'si 3 milyon euro ediyor.
Fanatik. Sarı Kırmızıların çok istediği Andre Arshavin'in yeni bir talibi var. Rus milyarder Süleyman Kerimov'un sahibi olduğu Anzi yıldız futbolcu için 10 milyon 15 milyon poundu gözden çıkardı. Fanatik Eboue sona yaklaşıyor. Sarı Kırmızıların fil dişili yıldızla hiçbir sorun yaşamadığı ancak Arsenal'le pazarlıkların bir türlü bitmediği biliniyordu. Son gelişmelere göre İngilizler 4,5 milyon euroya kadar indi ve Arsene Wenger'in de onayı alındı. Ancak yönetim içindeki bazı görüş ayrılıkları nedeniyle Eboue'nin Galatasaray'a imzasının geciktiği ifade edildi.
Hadi bakalım.
Görüş ayrılığı varmış.
Var canım, o geçen hafta bayağı bir uğraşıldı ya. O konu bayağı bir tartışıldı.
Peki. Son karar Damiao akşam. Arsenal'ın sağ beki Emmanuel Eboue'nin transferini bitirmeye çalışan Galatasaray yönetimi bir yandan da Fatih Terim'in talebi doğrultusunda forvet takviyesi için çalışmalarını sürdürüyor. Galatasaray'ın forvet konusundaki son kararı Leandro Damiao oldu.
Damien yani.
Damien mı?
Yani öyle o anlama geliyor.
Ha.
Tamam. Öyle okumuyor ya diye okumuyor ya onlar esasında. Biz öyle okuyoruz mecburen tabii.
Ama ben sana şey güzel okudun demiştim.
<laughs> Neydi o?
İkame miydi?
Yani...
Ya bu böyle mi?
Ay Simao da Simon ya esasında.
Buna böyle mi karşılık veriliyor?
Simao Simon esasında. Damiao da Damien. Bir şey öğrendik Portekizce'de, onu sallıyoruz tabii.
Leandro ne? Leandro ne?
Bilmiyorum.
Ahmet mi?
Tamam, biz kapayalım istiyorsan programı yoksa.
Yani Allah Allah. Okuyor. Ülkesinin internasyonel takımda oynayan Brezilyalı Damiao'nun tercih edilmesindeki sebepse yaşı ve maliyeti. Önümüzdeki birkaç gün içinde bu transfer resmiyet kazanabilir. Listedeki diğer isimlerden daha düşük bir fiyata alınacak olan Damiao 22 yaşında, milli takımda iki kez oynayan Damiao ceza sahasındaki bitiriciliğiyle ünlü.
Güzel. Günün enteresan haberlerinden biri var. Altyazıda da sürekli veriyoruz. İlhan Cavcav'ı çıldırttı diye Gençler Birliği Başkanı Mustafa Pektemek'in Beşiktaş'ın transferinde takas olarak alınan Ali Küçük'ün Ankara'ya gelmemesine tepki gösterdi.
O Kuçik okunur o.
Ben ne dedim? Küçük mi dedim? <laughs> Küçük pardon. Hiçbir antrenman şey <laughs> tamam abi ben